Bütün Avrupa kıtasında P K K terör örgütü ve Fethullahçı terör örgütü çok rahat faaliyet alanı kendilerini oluşturduklarını söylemiştik ve birçok sivil toplum örgütü ve si, e, siyasetçi tarafından destekleniyor. Fakat orada da bir kaos olduğunu tespit ettik. O nedenle özellikle Fransa'nın böyle kuzeydoğusunda işte Belçika, Almanya, İsviçre arasında bir bölgenin terör örgütüne verilmesini kendileri açısından daha olumlu sonuçlar düşüre, oluşturacağını düşünüyoruz. O nedenle bu şekilde bir harita kabaca belirledik. Daha ayrıntılı burada bulunan şehirlerin yerleşim alanlarının isimleri de ayrıntılı haritamızda mevcut. Onu Fransız Cumhurbaşkanı'na ve, ve bütün Fransız siyasilerine, ayrıca Fransa'da faaliyet gösteren medya kuruluşu ve sivil toplum örgütlerine gönderdik. Böyle bir öneride bulunuyoruz. Belki böylece başkentlerinin yakılıp yıkılmasını da engellemiş olabilirler diye düşünüyoruz. Bugün bütün Avrupa kıtası Türkiye aleyhtarı faaliyetlerin tam da odak noktası altı haline gelmiş durumda. Özellikle Türkiye aleyhtarı çalışan terör örgütleri, işte P K K, Y P G, Fethullahçı terör örgütü, D H K P C şu anda Avrupa'nın her ülkesinde çok rahat faaliyet gösterebilecek durumda. Yani şöyle söyleyebiliriz. P K K, özellikle P K K terör örgütünün en büyük kampı Avrupa kıtasında yer almaktadır ve yaklaşık yüz yıldır devam eden terör örgütlerini, Türkiye aleyhtarı çalışan terör örgütlerini destekleme politikası Avrupa'da halen devam ediyor. Ve Avrupa'yı öyle bir üs haline getirmişler ki yüzlerce dernek, sivil toplum örgütü kisvesi altında milyonlarca euro topluyorlar. Şöyle bir rakam verelim. Bütün Avrupa'da yıllık yaklaşık olarak iki yüz milyon eurodan fazla e, P K K terör örgütü para toplayabiliyor. Şimdi onları son birkaç yıldır Fethullahçı terör örgütü de destekliyor. dört yüzden fazla kuruluşu var Avrupa'da P K K terör örgütünün. Ee, şöyle birkaç tane rakam vermek gerekirse <clears throat> mesela Almanya'da yüz seksen dokuz tane, e, İsveç'te yirmi dokuz tane, İsviçre'de yirmi dört tane, İngiltere'de on iki tane, Belçika'da on yedi tane, böyle Hollanda, Yunanistan, Norve-, Norveç, Avusturya, e, Finlandiya, Macaristan, Bulgaristan bu şekilde devam ediyor. Fransız, e, Fransa'da da on iki tane e, faaliyet gösteren terör örgütüne destek veren sivil toplum örgütü var. E, bunun yanında e, Avrupa kıtasında üç tane televizyonu destekleniyor. yirmi dokuz tane de gazete ve dergi P K K terör örgütünün Propagandası yapıyor ve Türkiye aleyhtarı karalama kampanyaları gerçekleştiriyorlar. E, bu anlamda değerlendirdiğinde aslında P K K terör örgütünü böyle yekpare bir örgüt olarak düşünmek çok yanlış olur. Herkesin bir P K K'sı var. İşte <clears throat> Amerika'nın P K K'sı, Almanya'nın P K K'sı, e, Avusturya'nın, Belçika'nın. E, bunlardan en çok desteklenen de Fransa'nın P K K'sı. Bu terör örgütleri, örgütü üyeleri öyle söyleyelim, sınırları içerisinde barındıkları ülkenin lehine, Türkiye aleyhine faaliyet gösteriyorlar. Ve e, Türkiye'yi o devletlerinin, o devletlerin politikalarına getirmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Ama son <clears throat> birkaç gündür Fransa P K K'sı e, Fransız devletini büyük bir şoka uğrattı. E, takip ettiğimiz üzere günlerdir devam eden e, protestolarda öyle söyleyelim, Paris'i yakıp yıktılar. otuzdan fazla polisi yaraladılar. Onlarca mağazayı, evi <clears throat> yakıp yıktılar, yağmaladılar ve sonuçta besledikleri yılan kendilerini sokmuş oldu. Tabii bu çok doğal bir süreç. Yani bir terör örgütünü besliyorsanız o mutlaka dönüp size bir şekilde zarar verecektir. Fransa'da da bunu son dönemde çok net yaşandı. Avrupa'nın P K K'yı destekleyen diğer ülkeleri de bu sonla <clears throat> karşılaşacaklar. Yani bunda hiç şüphe yok. Biz de e, Fransa'nın yüz yıl öncesinden başlayan, işte önce Ermenileri kullanıp e, Türkiye'yi bölme hedefi, daha sonra e, P K K'yı kullanıp Türkiye'yi bölme hedefi, Türkiye'yi zayıf düşürme hedefi yüz yıl önce başarısız olduğu gibi şimdi başarısız oluyor. Ama dernek olarak Fransa'ya <clears throat> şöyle bir önerimiz var bizim. E, bir harita hazırladık kendilerine. E, Fransa'nın kuzeydoğusunda e, Belçika, Almanya ve İsviçre sınırında bir özerk bölge oluşturulsun. Buraya bütün Avrupa'daki P K K terör örgütü üyeleri, mensupları, Fethullahçı terör örgütü üyeleri gelsinler. Orada faaliyetlerine devam etsinler. Daha da huzurlu olacaklardır diye düşünüyoruz. Bu haritayı hazırladık. Hatta Fransız Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'a da gönderdik. Şimdiden de hayırlı olsun dileklerimizi iletiyoruz. İnanın Fransa için önemli bir adım olacaktır. İşte P K K'ya böyle bir e, toprak vermek. Şimdi e, şu açıdan değerlendirdiğinde aslında küresel güçlerin yaptığı bu yeni bir şey değil. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünyayı kendi politikaları doğrultusunda hareket ettirmek için e, lütfen bu rakama dikkat edin, iki yüzden fazla terör örgütü kuruyor bunlar. Ve bu terör örgütleri aracılığıyla e, Çeşitli ülkelerdeki enerji kaynaklarının parasını kendi ülkelerine aktardılar. Tabii milyonlarca insanı mülteci durumuna soktular, yüz binlerin ölümüne neden oldular. Bunların hiçbiriyle ilgilenmediler. Sadece kazandıkları paraya baktılar. Bugün de aynı şeyi devam ettiriyorlar. Ama biz, biz şunu söylüyoruz. Şimdiye kadar Türk devleti, Türk milleti aleyhine yapılan bütün organizasyonlar nasıl çöp oldu, başarısızlığa ulaştıysa, bugün de Fransa'nın uyguladığı propaganda, karalama kampanyaları, terör destekleri yine aynı başarısızlıkla sonuçlanacaktır. Bunu da bütün dünya kamuoyuna bu şekilde duyurmuş olalım.